Ne oldu? Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kral Şakir kitaplarına bakacağız. Şimdi hemen giyiyorum uygulamaya. Çekiyor değil mi? Heh. Başlatalım. Hadi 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 hadi. Tüm kitapları dizdim. Animasyonunu bir de animasyonu açtım. Çünkü o animasyonun tek böyle şeyine bakacağız maalesef. Tek şuna bakabilirim. Hani dürümler karışık ilk sayfası. Bir de onu ben bug'a sokacağım. Çok güzel yapacağım. Hadi bakalım. Şimdi ilk kitabımız bu. Böyle tek kişilik dev orkestra. İkinci kitap Macera devam ediyor. Anlatsam film olur 3. Hayat Kısa Filler Uçuyor. Kral Şakir'in 4. kitabı. Dostum bu çok havalı. Kral Şakir'in 5. ve yeni çıkan Dürümler Karışık kitabımız. Bunu da şöyle koyayım. Evet. Şimdi like atarsanız göstereceğim. Bence like attınız ve gösteriyorum. 1, 2, 3 bu. Bakın.
Hop!
Aa, dur şey oldu. Şimdi şöyle bakalım.
Hop!
Hop!
Sürpriz!
Aa, kitabın içinden çıktı. Nasıl yaptım ben bunu?
İşte yeni kitabımız. Yine çok güzel bir kitap oldu.
Bakın şimdi uçuyorum. Ohoy! Oo! Kitabın kapağı da sertmiş.
Arkadaşlar, bu kitabımızda hem maceralar var hem de aynen şu anda gördüğünüz gibi artırılmış gerçeklikte animasyonlar var.
Atıştırmalık gerçekliği ben de çok severim.
Atıştırmak.
Mesela hem gerçektir hem de atıştırırsın.
Bir de ben bunu bug'a sokacağım.
Ohoy!
Hadi vakit kaybetmeyelim. Maceralar bizi bekler. Durumlar karışık Necati abi.
Lan ne oluyor buna?
Durumlar değil, dürümler karışık Şakirciğim.
Hop!
Dur, beni de bekle. Ohoy! Oo, ah, sıkıştım.
<laughs>
Göbeğim sıkıştı. Ah benim canım göbeğim. İttir ittir.
Evet, şimdi nasıl bug'a sokacağız oraya geliyoruz. Kitabımız bakın bu ters hali, ters hali herkes görüyor. Ters bak. Hani bu böyle ya. Bunu böyle tersine çevirdim koydum. Ters haline gösterince direkt düz haline algılıyor. Bakın.
Hop!
Nasıl bug'a soktum? İşte bak budur. Bunlar da oluyor mu? Saçmaladım. Olmaz. Aynen. Hiçbirinde olmuyor.
Ve arkadaşlar burası burada şey size uzun bir yer bir uzun bir yer var. Onun yarısını göstereceğim. Daha gösteremem. Vaktim yetmez. Bunu yok lan, Mobizen'den çekiyorum, ne yetmez. Oho. Ama orayı böyle azını göstereceğim. Yani sonra tekrar gösteririz. Bakalım hemen. Lan ben ta nereye geldim? Ta nereye geldim ya? Ta nereye geldim? Nerede? Bekle. Size bir sayfa daha göstereceğim. Bura mıydı lan? Yok. Yok değildi. Şimdi size bir yer daha göstereceğim. Nereymiş orası? Bekle. Ben orayı bulmuştum lan. Kaçtı ora? Aa, bura. Oğlum ol. Niye olmuyor bu? Olması lazım, bekle. Bu animasyon yine ben onu bug'a soktum ya. Niye net göstermiyor? Niye olmuyor? Neyse. Ben size uzun bir yerin birazını göstereyim. Nere lan ora? Bura değil. Bura, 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 bura. Heh, bura.
Arkadaşlar, şimdi size bir soru. Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu kimdi?
Ben değildim. Hep suçu bana atıyorsunuz. Bu sefer ben değildim gerçekten.
Tamam Necati abi, sakin ol. Sen değildin. <laughs>
Oh be, ilk defa ben değilmişim. Peki kimdi?
Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu
Hop söylemem. Zaten biliyorsunuz. Ayna bozuldu. Ben yine bunu bug'a sokacağım. <laughs> Bug budur ya. Bug budur ya. Kral bakçı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun ve bibi nerede kapanıyor bu? Adı görüşürüz.